Bugün Yılan Oyunu Part 4'ü çekiyorum. Hadi o zaman girelim.
Kapı çalıyor. Rahibe kapıyı açmaya gidiyor. Bakalım kim geldi.
Girdim bakalım. Ne kadar kazanacağız.
Oha, tek yedi. Et adam gelmiş.
Hop.
Baldi
Şu anda iyi gidiyoruz. Yani yanmadan gidiyoruz en azından. Küçüğüz biraz ama yapacak bir şey yok.
Sadece burada bekleyeceğim dedi.
Büyüyeceğiz.
Neden bu kadar çok ses var dedi.
Zaten herkes küçük doğuyor.
Merhaba Granny. Beni görmeyi beklemiyordun değil mi?
Şu anda kardeşim de Granny'yi taktı. Bu yüzden Granny videoları izliyor.
Hayatını almaya geldim.
<laughs> Yandım. Tekrar oynayacağım. Bakalım.
Her şeyin bu kadar kolay olmasını beklemiyordum. Ha Baldi.
Bu arada arkadaşlar diğer videomda gerçek Granny oynayacağım.
Abi Baldi Wilson'u gördü saklandı.
İstiyorsanız yorumlara yazın.
Wilson koştu. Baldi kovalama.
Bir de Hello Neighbor Granny oynayacağım.
Ne yapacağım bana? Aa dolaba saklandı.
Bakalım.
Oha, tuzağa bak.
Korku oyunları videosu gelecek.
Wilson oradan atladı zannediyor.
Ben Granny oynayamıyorum. Hatta biz bir keresinde arkadaşım olan Ecrin'le birlikte Granny oynamaya çalışmıştık.
Hayır, itiyor.
Onlar bize gelmişti.
Aa.
Sonra biz tekrar kapatmıştık. Yukarı kata falan çıkmıştık, yanmıştık falan filan.
Niye onu kendinle beraber götürdün ki diyor. Aptal konuşuyor.
Öyle bir anı aklıma geldi.
Baldi arabaya atladı. Hadi Baldi. Kaçarsın oğlum, kaç.
Umarım kardeşimin izlediği videonun sesi gelmiyordur bu arada.
Granny'nin kapısı açıldı. Flashbackler. Oo, kulakları sağır eden bir araba.
Ben de Granny'yle iyi bir şey yani izliyordum.
Bak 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 flashbackler. Oha, Granny falan herkesi arabaya kilitledi.
Evet, ben de Granny oynayacağım. Siz istiyorsanız yorumlara yazın.
Oo, et adam. Et adam arabaya bindi.
Çok korkunç bir oyun gerçekten.
Tekrar alacağız Baldi.
Et adamı da oynarsın bence abla.
Sen kendin bana et.
Et Adam mı oynayacağım onda. Et Adam adlı bir oyunla oynayacağım.
Granny Baldi'yi fazlasıyla ortaya karışık çorba.
O da korku oyunu.
Evet ama o dövülmez. Yani siz yani dövmüyorsunuz.
Sünger Bob ayıya biniyor.
Hop, şu anda gayet iyi gidiyoruz.
Ayı da çıldırdı. Aa, Slenderina geldi. O da domuz da geldi. Tipe bak, bu ne ya?
Şu anda herkesin önüne kırmaya çalışıyorum. Umarım yanarlar.
Oha, saldırıyorlar.
Diyecekken yandılar zaten. Senin de bir yanarsan.
Oha, Big Boy'u kutunun içerisine yuvarladı.
Bu arada Granny'nin yılbaşına özel modu çıkmış.
İnekle geldi. Granny.
Onu da oynayacağım.
Granny inekle geldi. Saldır bakayım, ineği de yener ki bu ayı. İneğin tipe bak.
Artık görüyorum.
Ya! Uf ya arkadaşlar, yandım.
Neye bu kazanıyor ya ayı karşısında?
Evet. Videomuza devam ediyoruz.
Senden et almak istiyorum.
Şu anda gayet iyi gidiyoruz.
Taze et almak istiyorum. 500 dolara alabilirsin diyor. Oha, kızdı.
Aa, şunlar çok güzel oluyor. Bayılıyorum böyle.
Ama bu çok pahalı. Bu kadar param yok.
Aa, bakar mısın?
Eğer paran yoksa uza kardeşim buradan. Aa, Baldi'yi burada bırakabilirim diyor. Aa diyor ki bu parayı getirene kadar Baldi'yi burada bırakabilirim diyor. Baldi buraya gel. <laughs> Baldi'yi burada bırakıyor para etleri almak için. Ha? <laughs>
Şu anda çok güzel gidiyoruz bence.
Bay etle kalacaksın diyor. Et adamla ben gelene kadar burada kalacaksın. Baldi parayı getirecek işte, Baldi'yi geri alacak ama ne olduğunu biliyoruz. Baldi'yi bu laboratuvara koyuyor.
Çok heyecanlıyım çünkü diğer videomda Granny oynayacağım.
Oha, eti yiyor. Ete bak. Nasıl bir et?
Granny çok korkunç bana göre. Birden özellikle karşınıza çıkınca çok korkuyorum.
Ete bak ya usta.
Neyse artık konumuz o değil. Şimdilik biz yılan oyunu oynuyoruz. Değil mi? Arkadaşlar.
Tane yedim.
Çok iyi gittiğimi sanıyorum.
Tekrar gidiyorlar. Baldi'yi burada bırak. <laughs> Baldi ayvayı yedin oğlum. Ayvayı yedin.
Çok güzel yedik yalnız.
Aha, güzel bir laboratuvarım var diyor. Gel sana göstereyim.
Çok güzel.
Ve onu oraya hapsediyor.
Ya ne olur yan ya. Yan versen. Ne olacak? Evet yandı. Teşekkürler yandığın için. Yanmadın gitti bak. Ne kadar kolay oldu.
Ya bir bilgisayarda bir sorun var ya.
Yandı ve de. Ne diyorsun Fatoş? O da Eylül Lal'ı izliyor şu anda. Belki bilenleriniz vardır.
Biçimde bizi bekliyor ve biz o slime'ları bulup herkes kendi slime'ını bulacak.
Ya Fatoş siz
Evet.
nasıl mısın?
Slime yapacağız.
Bulacağız da tehlikeli bir şey var arkadaşlar. Hello Neighbor'ın evinde
Ah, şarjım da şu anda az.
Hello Neighbor'ın evinde saklanmış slime'ı.
Ama yapacak bir şey yok.
Hello Neighbor'a yakalanmadan slime'ları bulacağız ve bahçesinden başlayalım ilk önce.
Şarj bitene kadar oynayacağız.
Bence bahçesinden saklamıştır. Arkadaşlar 1, 2, 3 hadi başlıyoruz.
Değil mi arkadaşlar? Sizin için şarj bitiyorum.
Tamam, nereye arayalım ilk önce? Bilmiyorum, her yere bakacağız. Tamam, buraya arayalım o zaman. Acaba en güzel slime'ı ben bulacağım. Eylül bulacak. Arkadaşlar slime yapmamızı istiyorsanız sonuna kadar izleyin.
Hop.
Bakalım kim nasıl slime yapacak? Evet.
Oh be. Sonunda yandı. Ya sen benim şeyimi yiyemezsin. Yiyemezsin, anladın mı? Yoksa böyle ölürsün.
Hello Neighbor
Ha, seni yerim ben. Ne tatlı. Öldüreceğim ama.
Bu ne ya? Bu ne Eylül? Bu şey mi? Tutkal mı? Tutkal buldum arkadaşlar.
Şu anda yan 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 yan.
Renkli bir şeyler yok mu? Hello Neighbor'da hep şey, öyle renksiz renksiz şeyler saklamış. Ama arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Hello Neighbor'a yakalanmamamız gerekiyor. Evet, gidiyoruz. Buralarda mı var sence?
Şu kadarcık şey için. Vay, bir yansa var ya şu. Herkesin midesi bayram eder bayram. Anladınız mı?
İyi, bu iyi oldu arkadaşlar.
Yandı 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 yandı.
Bahçeye bir bakalım mı?
Midemiz bayram edecek arkadaş.
İçeriye mi girsek ne dersin?
Arkadaşlar şu anda çok güzel gidiyoruz.
Ben Hello Neighbor'a güvenmiyorum arkadaşlar. Her yere bir şeyler saklamış olabilir. Şuradan biraz iyice bakalım. Ben bakamadığım gibi eğiliyorum. Var mı acaba?
Şu anda çok güzel gidiyoruz. Aa, bu benmişim.
Tamam gel gidelim anne. Sanırım bahçede bu kadar. 3 tane saklamış Hello Neighbor.
Arkadaşlar bu arada şarjım çok az.
Üçünü de bulduk. Evet. Bir tane buldum. Evet, bir tane fazla buldum Eylül'den arkadaşlar. Şimdi içeriye gireceğiz ve gidiyoruz.
Şarjda bakıyorum şu anda telefona. Batarya falan bozulursa.
Yılın son fırsatlarında her güne, her saate ayrı bir fırsat.
Hop.
İşte bu fırsatlardan bazıları.
Vay. Oh sen bir yan.
Arkadaşlar Hello Neighbor'ın evine girdik. Herkes lütfen sessiz olsun. Lütfen ses yapmayın.
Sesler.
Ya yavaş Eylül, kapıyı yanlış kapat. Ama anne ne yapayım ya?
Sen de bir yanda.
Anne sorun değilse yakalarsa
Şu anda o bir yansa var ya, ben mutluluktan artık ne yaparım bilmem. <gasps> O yanmadı arkadaşlar, ben yandım. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.